Bir tambur aldım. 20 metre. Bu da A101'de satılıyor. Bunu da test etmiş olacağım. Bunu da göstereyim size. 65 liraya 20 metre 3 x 1,5 milimetrelik kablo var içinde. Yani 20 metre kabloyu bile bu fiyata alamazsınız diye düşünüyorum. Üzerinde bir de tambur var. Sarabiliyorsunuz falan. Güzel, kullanışlı. A101'de satılan Tool Master Türk malı tambur incelemesi. Hoş geldiniz kanalımıza. 20 metre kablo uzunluğu var. 3 x 1,5 milimetre. 65 lira fiyatı var. Ve dörtlü priz var üzerinde. Taşıma kulpu, ayağı ve tamburu şunlar yardımıyla döndürüyorsunuz. Şöyle. 20 metre. İstediğin yere çek götür. Dışarıda mesela arabanın elektrik süpürgesiyle alman gerekiyor diyelim. Ne yapacaksın? Bunu aşağıya sarkıtacaksın prizini. Hop, 3. kattan, 4. kattan arabanın elektrik süpürgesiyle temizleyebileceksin. Aşağıdan komşudan elektrik almana gerek kalmayacak. Bu sayede kolayca kullanabileceksin. Ve kablosu da güzel. Yani 3 x 1,5 milimetre. 3 x 2,5 olsaydı tabii daha iyi olabilirdi. 20 metre deyince tabii insan çok ağır malzemeler çalıştırınca makineler acaba ne olur diye düşünmeden edemiyor. Ama fena değil. Bir de 20 metre çok uzun çünkü üzerinden geçen akım aynı zamanda bir kablo bu kadar sarım olunca bobin etkisi de yaratıp bir manyetik alanda oluşturabilir. O da bir dezavantaj olabilir. Ama tamburların mantığı bu şekildedir zaten. Uzak mesafeleri düzenli, toplu bir şekilde elektrik çekebilmenizi, uzatma priz çekebilmenizi sağlar. Ben bazen balkonda işler yapıyorum, terasta. Oralarda kullanmayı düşünerek aldım. Memnun da kaldım.
Akım koruması yok tabii ki. Mesela şu an telefonumu şarj ediyorum. 0.77 amper akım çekiyoruz. Evet. İncelememiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, şimdi test etme zamanı başlasın. Biraz sallanacak ama bakalım nasıl olacak.
Bence de hiç.
Hazır mıyız?
Ben korkuyorum.